Ve en sevilen bölüme geldik. Sevilay'la olan bölümü astrolojiyi konuşuyoruz. Bugün neyle başlıyoruz?
Şimdi genel olarak aslında astrolojinin biraz kendisinden bahsetmek istiyorum. Ve önümüzdeki hafta Şubat ayında olacak ve yılın ikinci dolunayında Balık Başak Aksı'na zaten dün de biraz giriş yapmıştık biliyorsun.
Evet.
Onun burçlar olan etkilerinden bahsetmek istiyorum.
Ya şey sormak istiyorum. Dün konuştuk ya
Hayatın dört mevsimi.
dört mevsimi ve hani burcumuzu değiştiriyoruz. Ben artık gerçekten kendime Koç burcu olarak mı bakmalıyım? Burçları okurken hani hep yine de yazıldığında çıkan haritalarda burcunuz ve yükselen burcunuz diye geçiyor.
<laughs>
Şimdi orada çok takıldım. Dün arayacaktım <laughs> seni de bugün programda sorarım diye.
Çok sevindim bu soruyu sorduğuna. Şöyle söyleyelim. Tabii ki bizim doğduğumuz burç planı aslında bizim memleketimiz gibidir. Türkiye'nin herhangi bir yerinde, diyelim Akdeniz bölgesinde doğduk. Orası bizim memleketimizdir genetik olarak da, DNA olarak da, ruhsal plan olarak da, aile olarak da. Fakat sonra hayatın ilerleyen zamanlarında işte İzmir'e taşınabiliriz, İstanbul'a taşınabiliriz, hatta uzak başka ülkeye de taşınabiliriz. Ve orası da aslında bir noktada bizim yaşadığımız alandır. Temel olarak genetik faktörlerimizi kaybetmeyiz. Nerede doğduysak ana dilimiz, genel kültürel planımız. Fakat gittiğimiz alana da zaten adapte olmak zorundayız bir anlamda. Orada da çünkü bir yaşam planımız var. Aslında hayatın içerisindeki mevsimleri bu şekilde örneklendirmek mümkün. Evet, bir doğduğumuz bir plan var fakat ya zaman içerisinde biz hareket ediyoruz, ilerliyoruz. Sanki şehir değiştiriyoruz gibi ve o değil.
Ki onu da yapıyoruz.
Tabii onu da yapıyoruz zaten. Astroloji bunu da anlatır.
Evet.
Farklı şehirlerde enerjilerimizin nasıl çalıştığını da astrolojiyle öğrenebiliriz. Yaşam planlarını nasıl hayata geçirdiğimizde astrolojiyle öğrenebiliriz. Ama temel olarak şunu söylemek istiyorum. Bulunduğunuz alanın hava durumunu dinlemek daha sağlıklıdır. <laughs>
Aa, <laughs> çok güzel bir örnekleme oldu bu. Müthiş.
Evet, dolayısıyla insanlar kendilerini takip ederken zaten genel olarak istenen ya da arzu edilen algı astrolojide burçlarla alakalı sorulara cevap vermemizi isterler. Genel olarak bütün astrolog arkadaşların yaptığı da zaten budur. Fakat astroloji bunun çok daha ötesinde insanın her şeyden önce kendisini gelişim olarak tamamlamasını ve tanımasını sağlayan bir konu. O yüzden benim önerim izleyicilerimize sadece konuyu burçlarla sınırlandırmasınlar. Hele ki bir de hayat içerisinde oradan oraya, oradan oraya hareketli bir yaşam planları varsa hakikaten ellerindeki yol haritasını rehber olarak kullanabilirler. Bu noktada sadece bölgesel anlamdaki hava durumu gibi olacaktır burçlar üzerindeki yorumlarımız. Ne kadar siz kendinizle ilgili yüzleşmelere veya kişisel temasa hazır olursanız astroloji de size inanılmaz içgörü ve bilgelikle zaten cevap verecektir.
Evet, öğrencilerinden bir tanesi benim çok yakın arkadaşım. <laughs> Evet, sana çok sevgilerini iletti, sömür onu dedi.
Öyle mi? <laughs> Teşekkür ediyorum. <laughs> <laughs> Çok sağ olsun.
<laughs> Gerçekten çok selamlarını iletti sana da.
Çok teşekkür ederim bir mukabele. Şimdi genel olarak burçlardan bahsetmek gerekirse ben burçları bölgelere benzetiyorum hakikaten. İşte Ege bölgesi, İç Anadolu bölgesi, Güney Anadolu bölgesi gibi. O yüzden burçlarla alakalı planları yorumlarken astrolojik olarak genel bir etkiden bahsediyoruz. Fakat bu şu demek değildir etki. Genel olarak bir bütün olarak hayatı almamız gerekiyor. Ve hayatın farklı farklı alanlarında etkiler olabilir. Ve astroloji aslında hayatın içerisinde bize 12 odalı bir ev gibi anlaşılması gereken bir konu. Çünkü 12 burç var. Dolayısıyla o 12 burcun aslında bizim hayatımızda birer anlamı ve bir karşılığı var. Ben her zaman öğrencilerime şunu söylerim. 12 odalı bir eviniz var ve o evinizdeki her oda sizden bir ilgi bekliyor. Yani aslında burçlar.
Hepsine girip çıkıyoruz yani aslında, değil mi?
<laughs> Biz zaman içerisinde 12 odanın hepsine ziyaret ederiz. O her 12 odadaki işte gezegenler de bizim eşyalarımız gibidir. O eşyalarla muhatap oluruz ve ona göre zaten kendimize konumlar, pozisyonlar belirleriz. Orada yaşadığımız fiziksel ve psikolojik olaylar bizde bir algı yaratır ve o algıyla aslında biz hayatı yönlendirir ve kararlar veririz. O yüzden hayatın 12 alanına da girmek ve bilmek lazım. Dolayısıyla ben aslında burçları okuduğum zaman isterim ki hepsini insanlar alsınlar kendilerine. Çünkü hepsini.
Evet, sadece kendi burcunu dinle, ay, balığı dinledim ya da koçu dinledim bitti değil de gerçekten hepsini dinlemek çok önemli.
Çünkü yükselen burcumuz, dün de konuşmuştuk biliyorsun.
Evet.
Yükselen burcumuz aslında bizim dışarıya yansıttığımız karakterimizi ve kimliğimizi gösterir. Güneş burcumuz mesela genel olarak burçlarla ilgili yorumlar yapılacağı zaman insanların güneş burçlarından bahsederiz. Güneş burçları insanlar için yaşam enerjisini anlatır. Fakat yükselen burcu benim kendimi ortaya, sahneye koyduğum kimliğimi anlatıyor. Bir tür karakter planı ve insanlar birbirleriyle ilişkilerinde aslında yükselen burçlarıyla ilişki kurarlar. Güneş burçlarıyla ilişki kurmazlar. Güneş burçları biyolojik varlıklarıyla alakalıdır. Dolayısıyla herhangi bir astroloji yorumunu dinlerken sadece güneş burcunu dinlemek yaşam enerjisiyle ilgili bir konuya işaret edecektir. Halbuki yükselen burcunuza göre dinlediğinizde aynı zamanda o sizin karşılaşacağınız konularla karakter olarak, kimlik olarak da nasıl irtibata geçmeniz gerektiği konusunda bilgi verecektir.
Sonra doğum açısına göre olan bir sonraki burcu da dinlersek gelecekte bizi neler bekliyor görebilir miyiz?
Şimdi aslında önce şunun da altını çizmek lazım. Astrolojinin içerisinde kehanet vardır, evet. Fakat temel konu gelecekte bizi neler bekliyor diye düşünülmemeli.
Kişilikle ilgili yok, ben o anlamda söylemedim. Gerçekten nasıl bir kişiliğe bürüneceğim acaba diye hani <laughs> öyle bir duygu oluştu niyeyse.
Şimdi hayatı her zaman ben bir Labirente benzetiyorum. Ve labirentin bir giriş kapısı var ve bir çıkış kapısı var biliyorsun. Ve o giriş kapısından girdiğimizde burası bizim başlangıç noktamız. Aslında dün de konuştuğumuz gibi başlangıç enerjimiz, başlangıç elementimiz. Ve biz çıkış kapısını bulmak için birçok dönemeçli yollardan geçiyoruz. O dönemeçli yollardan geçerken biz de değişiyoruz. Yani fizik olarak da değişiyoruz, zihin olarak da değişiyoruz ve ruh olarak da değişiyoruz. Şimdi bu noktada tabii ki astrolojideki o 12 odanın hepsini gezerek aslında çıkış kapısını buluyoruz. Başlangıçtaki ben ile çıkıştaki ben arasında zaten muazzam bir fark oluyor. Bu da zaten insanlığın neden dünyaya doğmuş olduğu gerçeğini anlatıyor. O yüzden astrolojiyi önce kendini keşfetmek anlamında ele alıp daha sonra karakterini oturtturmak ve sonra da kendisiyle ilgili öngörü neler olabilir noktasını ele almak çok daha sağlıklı olur.
Peki Sevilay'cığım, bu hafta burçları neler bekliyor? Süre kalmayacak diye beni uyarıyorlar.
<laughs> Peki ben hemen şöyle başlayayım.
<laughs>
Şimdi dün de bahsetmiştik, Balık Başak hattında bir dolunayımız var önümüzdeki cumartesi günü ve dolunaylar gerilimli zamanlardır.
Evet.
Gerilimli zamanlar demek insanların her zaman bir takım konularla yüzleştikleri ve hatta istemedikleri konularla da muhatap oldukları zamanları anlatır. Ve Koç burcu açısından anlatmak gerekirse bu gerilimli konu sosyal alanda olacak. Sosyal alandaki duruşları, belki statüleri, belki içinde bulundukları sosyal gruplar veya arkadaşlıklar, ilişkilerini de etkileyen durumlarla karşı karşıya kalacaklar. Ve Koç burçları aslında bu dolunay enerjisine kendilerini topluma lanse etmekle, tanıtmakla ilgili önemli bir konuyu da gündeme getirebilirler. Özellikle Koç burçları için ben eğer varsa bir takım projeleri ya da kendilerinden sunabilecekleri bir takım kaynakları ve konuları topluma bunları açıklamanın, lanse etmenin, en azından kendi sosyal çevrelerine bunu ifade etmelerinin tam zamanı olduğunu ve bu dolunayın kesinlikle çok işe yarayacağını söyleyebilirim.
Şu an üstüme alındım mesela.
<laughs> Kesinlikle.
O gözle dinledim. Evet.
Evet, evet. Çünkü tamamen Koç burcu insanlarını sosyal arenada parlatacak bir takım etkileri çalıştırıyor aslında.
Çok, çok keyifli, çok keyifli.
<laughs> Boğa burcu insanına gelecek olursak, Boğa burcu insanı çok ciddi bir türbülansta ve hayatıyla ilgili radikal kararlar almak için aslında geri çekilme evresindeydi. Bu Merkür Retrosu'da bunu zaten dün konuşmuştuk yine, anlatıyordu. Boğa burcu bu planı hayatın içerisinde tamamen değişime karar verip odaklamakla ilgili bir süreçte alıyor. Bu bazıları için hakikaten psikolojik ve ruhsal sağlıklarını bile etkileyebilecek konular anlamına gelir. Boğalar bir tür kırılma noktası yaşıyorlar. Biraz daha depresif olabilirler. Biraz daha hayat kendilerine haksızlık yapıyormuş, sanki zorluyormuş onlara gibi bir şekilde hissedebilirler. O yüzden boğalara özellikle tavsiyem bu balık başak hattındaki konuda kendilerine verilen yaşam planına güvenmeleri, değişimden korkmamaları ve atmaları gereken adımı tereddütsüzce atmaları. Çünkü boğa burcu sabit nitelikleri olan bir burçtur. Çok değişimi çok fazla sevmez. Fakat hayat boğaları değişime zorluyor. Ve bu da kolay bitecek bir konu değil. Yani uzun soluklu bir koşuda olduklarını bilsinler isterim boğa burçları.
Önümüzdeki 2,5 yıl ila 5 yıla kadar varabilecek konular şu anda gündemde. O yüzden burada biraz daha cesaretli olup radikal kararlar vermeleri gerekiyor. Bu dolunay da bu konuları gündeme getirecek.
Kolay gelsin boğa burçları. <laughs> Sıradaki o sıraları ben karıştırıyorum.
İkizler. Evet, İkizler Burcu'na gelirsek eğer, İkizler Burçlarının çok popüler olduğu bir zaman. İnanılmaz bir yoğun iletişim trafiği, bilgi işlemek, haberler, seyahatler, kendilerini yine hem fiziksel hem sözel hem duygusal olarak ifade edebilme potansiyeli. İkizler için muazzam bir dönem içerisindeyiz zaten ve kendilerini ortaya koymakta tereddüt etmesinler. Bu dolunay enerjisi ikizleri de kendi içlerinde ben ne yöne gitmek istiyorum noktasına bir karar vermelerini sağlayacak. İkizler aslında bağımlılık sorunu olan insanlar değillerdir. Fakat yaşam planında birlikte oldukları insanlara genel olarak söz vermekten kaçınırlar. Çünkü bunları yerine getirmekle ilgili taahhütleri sıkıntı olabilir onlar için.
Yük.
O yüzden ikizler şu noktada bu dolunay enerjisiyle önce sorumluluklarını yerine getirip sonra kendileri için hedefledikleri plana doğru gidecekler. Ve burada da aslında çok şanslı olduklarını söylemeliyim. Bu dolunayın en çok yarayacağı burçlardan bir tanesi İkizler Burcu. İletişim alanlarında çok güçlü olacaklar. İstedikleri herkesle iletişime geçebilir ve olumlu cevap alabilirler.
Tamam, o zaman reklamlardan sonra hemen devam edeceğiz. Sakın bir yere ayrılmayın. Ama tam yengece sıra gelmişti reklam girdi diyenler için Sevilay'a devrediyorum şu anda.
Evet, yengeç burçları zihinsel anlamda büyük kırılmalar yaşıyorlar ve yengeç burçları gerçekten kendileriyle yüzleşiyorlar. Çünkü bu dolunay enerjisi yengeçlere sürekli olarak hayatta neden bunlarla muhatap oluyorum, neden insanlar sürekli beni yanlış anlıyor veya niye anlamıyorlar sorularına cevap verecek. Zihinsel bir alanda geçiyor olduğu için yengecin yakın çevresiyle ciddi anlamda anlaşmazlık sorunları var. Kendini anlatamadığını düşünüyor. Duygusal anlamda yükselmek anlamına gelir bu. Karşı taraf
Gerçekten tanıyorum böyle yengeçleri.
beni anlasın diye bekler ve bu dolunay da beklentisi karşılanmadığında duyacağı küskünlükleri aslında anlatıyor. Fakat aslında yengecin anlaması gereken konu şu ki duygularını yaşamakla çok fazla odaklı bir burçtur Yengeç Burcu. Hayatı çok rasyonel ele alamaz ve her zaman her şeye duyguyla cevap verir. O yüzden bu dolunay enerjisinde aslında yengeçlere kozmik plan şunu demek istiyor. Lütfen olayları duygusal almayı bırak. Biraz insanların zihinlerini anlamaya çalış. Duygu empatisi yapmak yengeçler için çok doğal bir şeydir.
Evet.
Fakat o yüzden genelde kendilerini hep dünya ile bir problemli hissederler. Dünyaya çok uyumlu hissedemezler çünkü dünya çok katı gelebilir. O yüzden yengeçlerin aslında bu dolunayla Kendi kafa yapılarını, düşünce yapılarını değiştirmeleri gerekecek. Ve karşı tarafı dinlerken de duygusal planla değil, zihinsel planla dinlemeyi öğrenecekler. Çünkü duygusal planla dinledikleri zaman üzülebilirler, kırılabilirler. O yüzden tamamen zihin ile ele almalarını tavsiye ediyorum. Bu dolunay enerjisi. Eğer mesleki anlamda ya da eğitim alanında çalışıyorlarsa da inanılmaz yaratıcılık, inanılmaz sanatsal yetenekleri ortaya koyabilecekleri, ilham alabilecekleri bir dolunay enerjisi var.
Yaşasın yengeçler. Yükselenim ya, bak onu da dinliyorum <laughs> Sevilay'cığım.
Çok doğru. Gelelim aslan burçlarına. Aslan burçları aile ve yuva temalarıyla alakalılar ve aslan burçlarını aslında ya devam ede gelen bir değişim ya da önlerindeki bir değişim bekliyor. Aslan burçları taşınabilirler, ailelerinden ayrılabilirler, kendi başlarına bir hayat planı kurabilirler veya tam tersi evlilik kararı alıp bununla ilgili değişimlere başlayabilirler.
Hı hı.
Genel olarak aslan burçları maddi anlamda bu dolunayla da güçlü konularla yüzleşecekler. Parasız kalma korkuları olmasın çünkü sistemsel anlamda maddiyatla ilgili bir sıkıntıları yok. Fakat kendileri için kurmak istedikleri düzenle alakalı hep maddi endişeleri var. Acaba yapabilecek miyim? Acaba bunun altından kalkabilecek miyim noktasında. Bu dolunay etkisi onlara aslında biraz cesaret ve motivasyon verecektir. Çünkü onların sistem o düzenlerini yenilemelerini istiyor. Ev değiştirmek bile olabilir. Evin eşyalarını değiştirmek de olabilir. Genel olarak kendi ayaklarının üzerinde durabilecekleri ve mutlu olabilecekleri insanlarla yeni bir takım düzenlemeler içerisine girecekler. Evlilik mesela bunlardan bir tanesi. O yüzden aslanlar aslında çok şanslı. Sadece korkuyorlar acaba altından kalkabilir miyim diye. İşte bu balık başak hattı her zaman kişiyi çok kolaylıkla kurbana düşürebilir diye konuşmuştuk hatırlarsan.
Evet, doğru.
O yüzden özellikle tavsiyem hiç endişe etmesinler. Her şey yolunda. Aldıkları kararları uygulasınlar.
Tamamdır, süper.
Sıradaki burcumuz Başak Burcu. Başak Burcu demek zaten hayatı fazlasıyla rasyonel ele almak demektir. Yengeç ve diğer burçlara kıyaslayacak olursak özellikle su enerjisine. Başak burçlarında olan bu dolunay enerjisi aslında Başak burçlarını da şu anlamda zorluyor. Hayatın içerisinde her zaman bir şeyler yapmam gerek algısındadır Başak Burcu. İşte şunu şöyle yapmalıyım, bunu böyle yapmalıyım, yaptığım her şeyi çok düzgün yapmalıyım. Çok mükemmelliyetçi bir enerji çalışır Başak Burcu'nda ve bu da ister istemez onları hem ruhsal hem de psikolojik olarak ciddi anlamda zedeler.
Evet.
Çünkü hayatta hiçbir şeyi mükemmel yapamazsınız ama Başak Burçlarının çıtası zaten genel ortalamanın çok üstündedir. Bu dolunay da Başak Burcu'na şunu diyor. Diyor ki aslında öyle bir çıta belirledin ki o çıtaya insanlık ulaşamadı henüz. Ve senin kendine ulaşmak için yorduğun her konu kendini her seferinde daha düşük hissetmene sebep olacaktır.
Bu dolunay enerjisinde balık başak hattında olan özellikle başak insanları yaptıklarıyla yetinip tatmin olmayı aslında öğrenmeleri. Evet, ben aslında en iyisini yaptım, elimden gelen en iyisi buydu noktasında. Gerek ilişkilerinde, gerek kariyerlerinde, gerek aile ilişkilerinde, her neyse. Çünkü başaklar için bu tamamen aile ve çocuklarla da çok alakalı konular. Biliyorsun öğrencilerin eğitim hayatları var, çocukların geleceği var.
Aynen.
Şimdi bunu sadece ebeveyn açısından düşünmüyorum. Yani her türlü ilişki açısından düşünüyorum. Acaba yeterli miyim, daha iyi olabilir miyim noktası hep böyle bir kuruntu vehim çalıştırır Başak Burcu. O yüzden bu dolunay en azından şunu demeleri gerekiyor. Okey, ben artık yani iyiyim, yani buraya kadar gelebildim ve zaten geldiğim yer benim için en mükemmel plandır diyebilirler.
Hemen sıradaki burca geçelim.
<laughs> Terazi burcu, hemen geliyorum.
Vaktimiz azalıyor. <laughs>
<laughs> Uzun uzun anlatıyorum değil mi?
Evet.
Terazi burcu için tamamen iş hayatı, çalışma hayatı, çalışma koşulları, hoşa gitmeyen bir takım durumlarla yüzleşebilirler, emrivakiler olabilir, onlara sorumluluklar verilebilir hayat planında. Bundan kaçmak istemesinler, daha doğrusu kaçamayacakları sorumluluklarla yüzleşecekler. Bu iki tarafı da idare edebilmeleri de gerektirecek. Bir tarafta aile, bir tarafta iş sorumluluğu. Terazi burçlarının zaten konusu dengeyi bulmak. Bu anlamda o dengeyi bulabilecekler fakat süreç biraz sıkıntılı olabilir. İş hayatıyla aile düzenini bir orta yolunu bulmak zorundalar. Akrep burçlarına gelecek olursak eğer, akrep burçları çok ciddi gene dönüşüm altındalar ve akrep burçlarının önüne muazzam iş fırsatları geliyor bu dönemde. Sadece neyi seçmeleri gerektiğini bilmiyorlar. Balık başak hattındaki dolunay akrep burçlarını hakikaten yönlendirecek etkiyi çalıştırıyor ve orada o risk gibi görünen konulara aslında değişmekte korkmadan ilerlemeliler ve orada onlara gelen teklifleri kabul etmeliler veya kendileri istiyorlarsa bir takım sunumlarda bulunmak, onlardan da olumlu karşılık alacaklarına dair endişeleri olmasın. Akrep burçlarını biraz gözü kara olmaya davet ediyorum. En azından bu dolunay enerjisiyle bunu hayata geçirebilirler.
Sıradaki balığa yetişmemiz lazım.
Sıradaki <laughs> Yay burcu. Yay burcu maddi krizlerle alakalı konularla yüzleşecek ve bunlar genelde ailelerle alakalı. İşte boşanma arifesinde olabilirler, çocukların nafaka sorunları olabilir, velayet davaları olabilir. Bir kısım yaylar böyle, bir kısım yay da eğitimleriyle alakalı olabilir. Yurt dışına veya okumaya gidebilirler veya işte eğitimleri için farklı farklı alanlarda çalışmalar için maddi konular gerekebilir. Gündemlerinde para var yay burçlarının. O yüzden yay burçları maddi anlamda kendileriyle yüzleşerek yapabileceklerini anlayacaklar. Ama şöyle endişelenmesinler, gene yaylar için de güzel bir haber vermek istiyorum. Bu balık başak hattı yayları zorluyor evet, fakat o alanı da açacak fırsatları önüne getiriyor. Bu dolunay enerjisi yine yaylara çok yarayacak. İkizler ve yay hattına hedeflerine ulaşabilme açısından çok yarayacak. Bunu söylemek lazım.
<laughs> Süper.
Oğlak burçlarına gelirsek eğer, Oğlak burçları toplumsal yapılanma konusunda çok olumlu adımlar atacaklar. Tanınma ve ün konuları Oğlak burçlarına geliyor. Kendilerini medyatik yapabilirler, yaptıkları işleri sunumları sunabilirler ve çok başarılı olabilirler bu dolunay enerjisinde.
Kova burcuna gelirsek Kova burcu çok ciddi sıkıntıda. <laughs> Zaten bütün dolunay enerjisi de Kova burcuyla beraber çalışıyor. Kova burçları toplumsal anlamdaki statüleri için biraz sıkıntılı durumdalar fakat Mart ve sonrasındaki süreç için daha faydalı olacak. Balık burçları ise tamamen aslında içe dönük ve psikolojik endişeli kısımdalar. Balık Başak hattında olduğu gibi. Balık burçlarına şunu öneriyorum. Özellikle ilham, sezgiler, maneviyat ve spiritüel alanlara yönelirlerse bu dolunaydaki gerilimi çok daha hafif bir şekilde atlatacaklardır.
Maneviyata yönelmemiz lazım.
Evet, biraz spiritüel alanda kalmalarında fayda var.
Bitiyor işte, hemen bitiyor. <laughs> Hemen bitiyor. Zaman çok çabuk geçiyor. Çok teşekkür ediyoruz Sevilay'cığım.
Ben teşekkür ediyorum.
Haftaya inşallah Deniz de burada olur.
Haftaya. İnşallah.
Saat 14.30'da yine bu koltuklarda bambaşka konuklarla sizlerle buluşmak üzere.
14.30'da.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Bitcoin 3 kolay adımda, coin parada.